Para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen aynen. Biz kötüyüz aynen aynen. Biz kötüyüz aynen. Hayat Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen.
Onur like atmışsın.
Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen aynen. Biz kötüyüz aynen aynen. Biz kötüyüz aynen. Hayat sizin Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen aynen. Biz kötüyüz aynen aynen. Biz kötüyüz aynen. Hayat sizin, şehir sizin. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen aynen. Biz kötüyüz aynen aynen. Biz kötüyüz aynen. Hayat sizin, şehir sizin, para Hayat sizin, şehir sizin, sizin şehir sizin, para sizin. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen aynen. Biz kötüyüz aynen aynen. Hayat sizin Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen aynen. Biz kötüyüz aynen aynen. Hayat sizin Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin.